Merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Güzeller güzeli Özgeyağız ve çok sevdiği aşkı Gökberkdemirci ile en güzel pozlarını paylaşmaktadır arkadaşlar. Birlikte çok mutlu olan iki güzel insan samimi ve çok tatlı fotoğraflarıyla en az karakterleri kadar hayranları da çok mutlu oluyorlar. Birbirine olan bağlılığı ve aşkları dilden dile dolaşıyor. Özge ve Gökberk'in aşk dolu ve en göz alıcı paylaşımlarını kanalımdan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.